Mutfağımdan herkese merhaba. Bugün renkli mi renkli, lezzetli mi lezzetli, harika bir atıştırmalığa ne dersiniz? Çok lezzetli gerçekten. Ispanaklı humus üzerinde mantarlı kıymalı bir iç harç, kızarmış takolarla beraber yemeğe hazır olacak. Uf, şimdiden ağzım sulandı. Umarım siz de benim kadar çok seversiniz. Hemen yapımına başlayalım. Öncelikle şöyle bir kök ıspanağı haşlayarak işe başlıyorum. Kaynayan suya ıspanakları atıyorum. Şöyle bir taşım haşladım ve hemen alıyorum ve soğuk suya bırakıyorum. Ispanağı haşladık. Şimdi güzel bir iç harç hazırlayacağım dediğim gibi. Sadece kıymalı da hazırlayabilirsiniz ya da sadece mantarlı. Ben ikisini de birleştirmek istedim. Hem kıymam vardı hem mantarım. Azar azar kullanacağız zaten, çok az lazım. İlk önce soğanı kavurmakla başlıyorum yine. Tavayı öncelikle ısıttım. Biraz zeytinyağı koyuyorum. Çok fazla değil, nasılsa kıymanın da yağı var. Soğan. iki üç diş sarımsak küçük küçük doğradım. dört tane de mantarı ufacık ufacık doğradım. Mantarlar biraz kavrulduktan sonra kıymayı ilave ediyorum. yüz elli gram kadar kıyma. Biraz salça, biber salçası kullanıyorum. Biraz acı olsun istiyorum. Biraz da domates püresi kullanıyorum. Biraz tuz, biraz karabiber, çok azıcık kimyon, biraz da kekik. İşte iç harcımız hazır bile, muhteşem bir lezzet oldu. Tam ekmek banmalık. İç harcımız hazır. Sıra geldi o güzel ıspanaklı humusu yapmaya. Ben blenderda yapacağım. Rondoda da yapabilirsiniz. Şöyle haşladığımız, yani daha doğrusu blanch ettiğimiz ıspanakları koyuyorum. Bir su bardağı haşlanmış nohut. iki buçuk yemek kaşığı tahin. iki diş sarımsak. Yarım çay bardağı zeytinyağı. Yarım limon suyu. Biraz tuz. Humusun olmazsa olmazı da kimyon. Hem tat veriyor hem de bakliyatların gazını alır biliyorsunuz. Biraz dönmekte zorlandığı için haşladığım nohut suyundan kullanacağım. Ispanağın haşladığınız suyundan da kullanabilirsiniz. Ama unutmayın, azar azar ilave ediyoruz. Çok olursa da çok sıvı olur.
Humus da hazır. Şimdi güzel böyle e, tortilla cipsleri istiyorum. O yüzden de şöyle dörde bölüyorum tortillaları. Ve kızgın yağ atıp güzelce kızartıyoruz. Nar gibi kızardılar. Sıra geldi şekil vermeye. Şöyle çukur bir tabağa koyun. Ve güzel harçtan alalım. Tam ortaya bırakalım. Çıtır çıtır tortillalardan da şöyle kenarına koyalım. Tam bandırmalık olmadı mı? İşte dediğim kadar varmış değil mi? Altında harika ıspanaklı bir humus, üzerinde kıymalı mantarlı bir harç ve çıtır çıtır tortillalarla nasıl güzel yenir. Tam böyle bandırmalık değil mi? Umarım siz de benim kadar beğenirsiniz. Yapın, tadın, yorumlarınızı benimle paylaşmayı sakın unutmayın. Sizinle de bu videoda ilk kez karşılaştık ve tanıştıysak bundan sonra yapacaklarımdan haberdar olabilmek için kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Abone olurken abone ol butonunun yanında ufacık bir zil butonu var. İşte onu da tıklarsanız eğer ben böyle yeni tarifler paylaştığımda hemen size haber gelecek. Bunu da hatırlatmış olayım. Yine güzel, lezzetli mi lezzetli, harika tariflerde buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.